Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'ne ait itfaiye aracı İzmir'e giderken Afyonkarahisar'da arıza yaptı. Afyonkarahisarlı Mehmet Usta ekibin yardımına koşup aracı tamir etti. Tamir ücreti teklifini ise devletimizin aracından para alınmaz diyerek geri çevirdi.
Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'ne ait itfaiye aracı Afyonkarahisar'da teknik bir arıza nedeniyle yolda kaldı. İtfaiyenin yardım talebi üzerine tamirci Mehmet Yıldırım ekibe ulaştı, arızayı kısa sürede giderdi. Mehmet Usta ücret almadı.
Biz aracımızı İzmir'e servise götürüyorduk. Mehmet Usta'yı bulduk. Kendisi yaklaşık bir buçuk saat kadar aracımızla uğraştı sağ olsun. Ve aracımızı bize sağ salim teslim etti. Ücret talep ettik, almadı. Yani bu da bizim aracımız, devletimizin aracı dedi.
Gazi Osman Paşa Üniversitesi Rektörü Fatih Yılmaz, Mehmet Usta'ya teşekkür mektubu gönderdi.
Devletimizin arabası sonuçta bizim de katkımız olsun. O şekilde Yusuf abim sağ olsun, şey, rektör hocamıza da teşekkür ederiz hediyelerinden için.
Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nin rektörü ve bir ferdi olarak sanayi ustası Mehmet Yıldırım'a gösterdiği bu kadirşinas tavırdan dolayı tüm üniversitemiz ailesi adına teşekkürlerimi sunuyorum.